Millet İttifakı'na güveniniz yok mu?
Millet İttifak ne? O da millet. Ya ne farkı var? O hayatta hiçbir zaman Cumhurbaşkanı seçilmedi halk tarafından. Bu halk tarafından seçiliyor, diktatör diyorlar. Halk tarafından seçilene diktatör denir mi? Hiç onlara güvenim yok. Neden yok? Hemen paylaştılar bile her şeyi. Daha ortada bir şey yok. İşleri güçleri paylaşmak. Başka bir şey bildikleri yok. Sonuçta CHP'ye yarayacak yani. Onu da içinde iyisi de olsa fark etmez. Sonuçta ona yarayacak. Onu da Allah korusun, yaşadığım için Allah gelmesinler, aman başa getirmesin. Bak belediyede gördük, otobüs kalmadı. Yanmaktan, kaza etmekten hiçbir şey kalmadı. Borç batağına düşmekten. Görüyoruz işte ya, yaşıyoruz yani. Metrolara beton döker. Kendi yapmadığı şeyleri ben yaptım diye çıkar söyler. Ya bilmiyorum, benim şeyim değil yani, beğenenler beğensin. Neye layıksak onu göreceğiz zaten. Akıllanması için bu genç neslin aslında gelse de akıllansınlar diye bakıyorum ama iş içinde biz olunca.